Birlik ve beraberliğimizi korumak için adayız.
Daha bütünleştirici bir baro için adayız.
Kurumsal bir baro için adayız.
Daha kalıcı çözümler üreten bir baro için adayız.
Savunma varsa adalet vardır diyen bir baro için adayız.
Ortak akıl ile yönetilen çoğulcu bir baro için adayız.
Ulaşılabilir bir baro için adayız.
Daha dinamik bir baro için adayız.
Katılımcı bir baro için adayız.
Daha şeffaf bir baro için adayız.
İşte bu ilkeler ışığında daha katılımcı, daha şeffaf, öncelikle genç meslektaşlarımız olmak üzere mesleki sorunlarımızda kalıcı çözümler üretebilen, önce savunma diyen, her şeyden önce mutlaka savunma diyen bir Afyonkarahisar Barosu için adayız. Değişim şimdi.